Madem bunu göze alıyorlar, sonuçlarına da katlanacaklar. Onlar sözünü tutmadıysa bizim sözümüz geçerlidir.
Sen sık, devamını ben getireceğim.
Damla işi çözmüş. Yani Yavuz'un karşımıza dikilmesi an meselesi.
Artık birinin ölmesi gerekiyor.
Ne yaptın sen Damla?
Babamı öldürten adamı vurdum Fikret.
Ve ne zaman geleceğini söyleyeceksin. Yerimi öğrenecek Kikalardan.
Onunla ilgili öğrenebildiğiniz her şeyi öğrenin.
Sen
Damla, babasını vurunca Elif ve Şota'nın hayatı alt üst oldu. Zaten kayıplarla sarsılan Elif, şimdi de Şota'nın vurulmasıyla yıkıldı. Şota'nın durumu belirsizken, dizide beklenen aksiyon sahneleri yerine farklı konuların işlenmesi izleyicileri hayal kırıklığına uğrattı. Şota'nın ölmemesi ve dizide aksiyon sahnelerinin artması izleyicilerin en büyük isteği. Yeni bölümlerde neler olacağı merak konusu. Kanala abone olmayı ve takipte kalmayı unutmayın.